Arkadaşlar Aydın Didim'deyiz. Bir dönüm dört yüz yirmi sekiz metrekare arsa içinde bu ev yapılmış. Adına villa mı, köşk mü, şato mu ne derseniz deyin, bu ev satılıktır. iki bin on yedi yılında yapılmış, eşyalarıyla beraber satılıktır. Yani bir dönüm dört yüz yirmi sekiz metrekare, bir buçuk dönüm diyebilir miyiz? Diyebiliriz belki. Değerli arkadaşlar, evin işte bazen dünyanın yükünü kim taşıyacak, işte Atlas'ı almış. Yani dünya sizin insanın kucağına gelmez. Diğer tarafta da havuz var ve burada da işte bir süs havuzu. Bu adam da işte sembolü böyle yapmış. Böyle dünyanın yükünü omuzlamış. üç yüz yetmiş beş bin euro biraz pazarlık var kanımca. Ve evin bahçesine çok ağırlık vermişler. Adem abi, bu elektrikli kumandalı kapıyı da açar mısın? Sevgili Adem abimiz de kapıyı açtı. İşte size şato, işte size saray, ne derseniz deyin. Kapı da böyle açılıyor. Ve Can, nereye gidelim? Can gel böyle gidelim. Böyle aslanlı yolda yürüyeceğiz Adem abi. Evet, ev çok büyük. Böyle kendimi Nazilli'ye, Nazilli'ye de selam olsun. Boşuna Efe dememişler. Vallahi Aydın'ın Nazilli'si çok güzel. İnsanlar çok güzel. Hepsine çok ekmek yedik. O yüzden böyle Nazilli bir Selçuk, oralarda böyle orange, mandalina bahçeleri var ya. Bana orayı hatırlattı. Değerli arkadaşlar, bu taşları koymuşlar. Taşların altı topraktır. Can, bu evi bir daha geri git, iyice tarayalım. Arkadaşlar bir buçuk dönüm yer içinde böyle bir ev gerçekten güzel. Yani büyük. Evin bahçesine ağırlık vermişler. üç yüz yetmiş beş bin euro da iyi paradır. Ancak ufkunuzu açayım. Dün dündür, bugün bugündür. İleride var. Ne var? İleride yedi yüz metre. Yani bunun yarısı arsa içinde beş buçuk milyon. dört buçuğa sundum ama beş buçuk oldu. Sevgili arkadaşlar, işte bu naranciye taş, taşlı bahçeler, duvarlar yapmışlar. Bakın bazen yaparlar tuğladan ya da betondan, onlar ekonomik oluyor. İşte özel durumlar için, yani ne diyorlar? Daha gizleneyim, işte kimse beni rahatsız etmesin diyorsanız taş duvarlarda yüksek yapmışlar. Taş duvarlar yordu beni. Değerli arkadaşlar, işte bu taş duvarlar yordu beni. Zindandan Mehmet'e hece, zindan iki hece Mehmet'im lafta. Baba katiliyle babam bir safta, bir de geri adım boynunda yafta. Öyle şiirlerde var ya, taş kültürü oradan da geliyor. Çünkü çok eziyet çeken, çok haksızlığa maruz kalan insanlar da var. Bu da orak. Değerli arkadaşlar, havuzumuz da burada. Biz size bu büyük kocaman üç yüz yetmiş beş bin euroluk villayı sunuyoruz. Hemen pozisyonu, konumunu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, en yakın denize altı kilometredir. En yakın denize altı kilometredir. Hangi denize? Sahte cennet. Sahte cennet değil mi? Sahte cennet. Akbük'e giderken Fevzi Paşa tarafında oraya altı kilometre yakınlıktadır. Didim'in merkezinde Didim'e hoş geldiniz levhasına da e, yani Didim nüfusu falan yazıyor. Oraya da değerli arkadaşlar on iki on üç kilometredir. E, otomatik sulama sistemi var. İşte buralarda neler var, gece böyle yanıyor, böyle yanıyor. Böyle askeri kışlalarda disiplin çok ya, böyle peyzaj mezaj iyi yapılıyor. Bunlar da yanıyor rengarenk. Evin içi Çok güzel odaları. Evi büyük yapmamışlar, bahçeyi büyük yapmışlar. Yani e, demek ki bu bey bahçeye çok ehemmiyet vermiş. İşte dolanıyoruz. Yine oranjgillerden ağaçlarımız. İşte havuz böyle. Yani tek havuz, her taraf beton olmaz. Beton çok soğuk, üşüyorum. Evet, Allah rahmet eylesin. Değerli arkadaşlar, işte burada peyzajlar ve burası da havuz. Havuzun burası da işte böyle çocuklar için büyük bir havuz. Bu havuz muhtemelen burayla beraber seksen metrekare bir havuz var. seksen metrekare bir havuz var ve dolanıyoruz, dolanıyoruz. Yani evi bir tarlanın içine kurmuşlar. Evet değerli arkadaşlar, burada granit taşıma sistemi görüyorsunuz. Yani hava biraz açtı. Bu Afrika'dan bir toz bulutu bulutu geldi, bir şeyler oldu. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, hava istediğimiz şeyde, güzellikte değil. Daha güneş görmemiz lazımdı. Burada da bir barbekü var. Burada da burada ne var? Bakın buraya da bu böyle kancalar takmışlar. Burada güneşten korunmak için böyle sizi muhafaza edecek, güneş çarpılmasın diye yeşil bir halı da sermişler. Efendime söyleyeyim. Burada seyyar herhalde kayıyor, gidiyor, geliyor. Elektrik de var bakın. Şarjınız biterse buralarda da bir üçlü koymuşlar. Burada da böyle bir seyyar kamelya kurmuşlar. Ve geldik. Geldik arkadaşlar, böyle özetliyorum. İşte doğal taşlarla yapılmış. Evin dış cephesi malum Ege nemli, Güney Antalya, işte Mersin gibi nemli olmasa da ama Ege iklimi neticede. Burası Erzurum değil, yani Rusya değil. Haliyle üç dört yaşında bir ev. Boya istemiyor ama diğer tarafta iki cephede minik bir boya deforme olmuş. O da bir şey değil. Yani sıfır evde bazen boya ihtiyaç oluyor. Ve döndük, limon ağaçlarımız büyümüş. Değerli arkadaşlar, limon ağaçları da büyümüş. Gayet güzel ev. Bu yani dünya gelip geçiyor arkadaşlar. Yani şimdi vallahi varken kendinize alın. Huzur veriyor. Yani kaybedecek bir şeyiniz yok. Bana göre, emsallerine göre ucuzdur bu ev. Ucuz demek istemiyorum. Artık bir şey kelepir kalmadı. Geçti Bolu treni. Yani Miras yedi destanı vardı ya. İşte Miras yedi destanında her şeyini kaybediyor, gidiyor, geliyor. Ee, Kambur feleğe soruyor yani. Bunca emek, çanak çömlek nice oldu? Köy kadısı kambur felek nice oldu? Yani artık o Miras yedi destanı gibi hiçbir şey eskisi gibi değil. Ve değerli arkadaşlar işte limon ağaçları da büyümüş. Yani evde villa arasanız var. Her tarafta kamera var. Bakın kamera orası askeri kışla gibi korunuyor. İşte yürüme yolları acaba biz bir daha mı seri seri arz etsek, bir daha tarayalım arkadaşlar. İşte evin tarlasını, bağını, bostanını size gösteriyoruz. Palmiye ağacı dünyayı sırtına alan adam. Merhaba Adem abi.
Merhaba.
Selamünaleyküm Adem abi, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Evet.
Olasın, hoş geldin.
Adem abi sen buradaysan bu boyalara bir şey yapsaydın ya.
Yapacağız onları da.
<laughs>
Havanın biraz daha suyu bir gitsin.
Adem abi ben esmerim ya, senin bıyıkların bana yakışmıyor. Sana yakışmış ama. Ben böyle şey oluyorum yani.
Üsttekini yap. Şimdi ne diyeceğim? Arkadaşlar kusura bakmayın, dinleyin ama bunun artısı var. Öyle kolej molejlerde öğretmen. Şimdi bizim orada teyze un eliyor ya böyle. Kocası da gidiyor bir vuruyor ona. Diyor ne yaptım? E diyor sen un eleyince sağlanıyorsun. Bahane. Şimdi adam evin bu gösterliğini görmeyecek ya. İşte un salladın, kıçını sallıyorsun diyecek, affedersiniz. Bu boyayı yap. Bir daha çekeriz olmasa. Anladın değil mi teşbihi? Ve burada da bir botanik bahçe var. Kapkacaklar. Evet. Biz eskiden bunları bir yerde bulunca hemen koşar hazine bulduk. Sen de yapıyor muydun Adem abi? He, biz öyleydik. İşte burada da süs havuzudur. Adam dünyayı kucağına almış. Bu teyze ne yapıyor? Bu da e, bu ne? Pegasus. Kanatlı at. Pegasus. Bu da Pegasus olsun ismi. Pegasus. Evet, bu da Pegasus. İşte havuz. Dünyayı sırtına alan adam. E, yerler doğal taşlarla yapılmış ki doğal taşlar granitle yani özdeşleştirilemez, kıyaslanamaz. İkinci defa turluyoruz. Aslanlı yolda yürüyoruz değerli arkadaşlar. Ev kocaman bir ev. Stati, depremi, bilmem nesi hepsi var. Sahibi yurt dışında bir bey, bir abi. Biz de bunu daha önce çekecektik. Hava biraz yağmurdu, yağıştı. İşte evin tarlalarını size özetlemeye çalıştık. Can da pür ihtizar size göstermeye çalışıyor. Her şey gönlünüzce olsun. Evlerin en güzeli sizin olsun. Vallahi arkadaşlar biz de istiyoruz. Yani ben Kuşadası Soğucak'ta dün bir milyon dokuz yüze paylaştım mı? Evet. Ee, buralarda ucuz ucuz evler var mı? Yani bunlara göre var. Ee, yedi yüz doksana iki artı bir paylaştım mı? Var. E şimdi herkesin de böyle sarayı olacak diye bir kaydı yok. Ve yukarıda da Medusa figürü. Medusa bu Romalılardan mı, Bizanslardan mı? Apollo Tapınağı da var ya bizim Didim'de. Hani merak ederseniz Medusa nedir? Onu da öğrenirsiniz. Ve burada dediğim gibi en yakın denize altı kilometre. Bu bölgede iki tane mahal bakkal var. Bir tane günübirlik yemek yapan bir yer var. Efendime söyleyeyim bir kafe var. Kafe öyle modern Starbucks gibi, Superbox mı Star mı neydi? Onlar gibi kafe değil. Can kameraya bak, yere bakma. Ondan sonra yani buraya gelirseniz aracınızın olması lazım. Aracınız yoksa buraya levazımınızı alırsınız. Öyle yol alırsınız. Ama ev güzel. Yani beş buçuk yedi yüz metre arsa içinde ev alacağınıza bir dönüm dört yüz yirmi sekiz metrekare bu eve harcama yapın derim. Ve bakın Wi-Fi'si de var, uydu net. Bu Türk Telekom'la adam akıllı uğraşmamış çünkü Türk Telekom bir yerde çekmiyor. Ulan Türk Telekom'a dilimizi uzatacağız, başımıza iş açmayız inşallah. Evet, yani vallahi hizmet alamıyoruz yani ben bilmiyorum. Yani ben kullanmıyorum çünkü boşu boşuna fatura ödüyorum. O yüzden uydu net alın. Burası da bakın Ee, bu salonla mutfak bu katta ya, buradan da dışarı çıkılıyor ve burayı da havuz başına özetledik. Kalktık, geç eyledik, gidiyoruz evin içine. Fransız balkonlar var, klima üniteleri var, klimalar boş. Boş marka. Palmiyeler büyümüş. İsmail abi biz geldik. Siz de çıkın televizyona. Eyvallah, siz çıkacaksınız sevgili abiler. Bu granitler, bunların işçiliği zor. Mermerden daha hassas, daha asil duruyor. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Neden herkes granit yapmıyor? İşçiliği zor. Sarı kuşaklar da evet e, bu köşe bentlerde kullanmışlar. İki tane sütun ve hoş geldin yar yüreğime. Değerli arkadaşlar, <laughs> Fatih Ürek'in şarkısı aklıma geldi. Bir tane panel burada var. Bir tane de burada var ama Fatih Ürek çok güzel söylüyor. Yani ben bakayım konseri olunca vallahi herkes dinliyor. Ve geldik. Evet. Merhaba ev dedik. Üç panel kapıdan geldik. Sevgili Can, yüzünü nereye çevir? Gel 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 buradan az önce çıktığımız buraya bir göster. Buradan. Değerli arkadaşlar, çelik kapıdan geldik. Evin holunu göstereceğiz. Yani hol derken bu taraf mutfak, bu taraf salon, burada da bir alan var. Evin dışı başka bir şey. İşte çelik kapıdan geldik. Üç panel. Yarım yarım tam. Tavanlarda gördünüz. Bu merdiven de yorucu değil, yukarıya çıkıyor. Ve o az önce göstermiş olduğumuz balkona bir git. Yani çelik kapı bu tarafta ya, dikkat et. Git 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 havuza kadar git. Çelik kapıdan geldik. Buradan da çıkacağız. İşte Aşık Veysel'in dediği gibi iki kapılı bir han. Böyle çift kapılı yerler görünce aklıma da böyle çağrıştırmalar yapıyor. Ve geç oraya, geç oraya bu holu özetleyelim. Geç oraya bu holu da özetleyelim. Evet. Sevgili arkadaşlar, şimdi çelik kapı burada. Oradan geldik. Buradan havuz tarafına çıkıyoruz. Buraya da bir fil dişi, üstüne de klima boş. Burada yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Ayna seti burada. Necip Fazıl mı yazmıştı? Yaş otuz beş şiiri. Neden bana düşmansın? Ey Allah'ım, bu adam ben miyim? Yüzümdeki saçlar maçlar beyazlanmış. Kendimi tanımıyorum diyor. Ve arkadaşlar burası hol. İşte avizeler mavizeler. Burası da böyle. Geldik. Geldik. Bakın bunlar boya moya değil. Bunlar bordur taneyle satılıyor. Bu taşların her biri muhtemelen şimdi bin beş yüz civarında vardır. Bu bir tane seramiği. Demek ki bir resimli mimli güzel de yapmış. Bunlar taş, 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 taş. Mutfak iki cepheli. Eşyalarıyla beraber satılık perdesi, takın taklavatı var. Yerden ısıtma yok, klimaları var, full eşyalı. Buzdolabımız burada no frost, boş buzdolabı. Kaliteli. Bir ekmek verirsen ekmekçiye ver dermişçesine boş almış. İşte bu boş buzdolabı. Burada da bir daha bir şeyler var. Burada ne var? Karıştırmayalım adamın evini. Evet, burada da çekmeceler, mekmeceler var. Ve geç benim yerime.
Zangoş'la papaz hikayesine döndü. Sen benim yerime geç. Değerli arkadaşlar işte ocak. Bu boş ne güzel şeyler yapıyormuş. Boş bulaşık, boş çamaşır. Ondan sonra buraya da hanımefendi dolma sararken beyefendi de burada telefona bakıyor. Ve mutfağı da özetledik. Geldik. Geldik sevgili arkadaşlar salonumuza. Salonumuza geldik. E bu kapı nereye çıkıyordu? Burada bir Fransız balkon var. Dışarıda görmüştünüz. Bu da eski böyle çeyizler falan oluyordu ya. Biz almıştık bunlardan. Evet, bu da böyle bir yemek takımı mı ne? Ana dışarıdan şömine mi var Can? Can bir dakika. Bir şömine de var. Bak onu gözden kaçıracağız. Keşke dışarıya da çift yönlü şömine yapabilirlerdi. Bu süs şöminesi dışarıya da yani Kuşadası'nda yapıyorlar, hem dışarı hem içeri görüyor. Oradan biliyorum. İşte yemek masası burada. Burada süs masası ve burada büyük bir tane televizyon. Efendime söyleyeyim büyük bir televizyon. Ve burası da sevgili arkadaşlar böyle kadın figürünü ön tarafa çıkarmışlar. Dıkın jene azat hun kadar için. Evet böyle bir şarkı var. Ben de hoşuma gitti. Özgür kadınlar figürü koymuşlar. Hunlu ben da buhare bun diyor. Va buhar hatun kadar için. Ee, o yüzden kadın özgürlüğünü ön plana çıkarmışlar. Bütün ablalara selam. Salonu özetledik, mutfağı özetledik, dışarıyı özetledik. Valla sen öt ben anlarım diyor ya şey bu filmlerde falan. Evet burada da burada lambası nerede yani? Burada da bir ayak yolu var. Ayak yolu düz gider. Açma yaram kan gider. Bu süpürge makinesi da yani gezdirmiyorsunuz. Buradan çekiyor. Ya, akıllı süpürge makinesi. Onu da özetledik. Burada da fil dişi aynalar, spotlar, kapılar. üç yüz yetmiş beş bin eurodan pazarlık var dedik. Ve geldik, geldik, geldik. Aa, bu birinci taş devrinde Can. Gel bunlar ne? Bu duvar kağıdı. Evet. Bu da böyle cilalı taş dönemine ait. Böyle insanlar yerleşik hayata geçiyor herhalde. Burada da bir şeyler yapmışlar. Evet şimdi gel babam bu koridoru bir daha göster. Koridorumuzu özetleyelim. üç yüz yetmiş beş bin euro. Değerli arkadaşlar orada da bir aydınlatma var. Tek cam dışarıya açılmıyor. Yıkama olursa bir fırça alır. Böyle hani bu işte bir iş. Yani ben işim yoksa bir fırça alırım, camları silerim. İşte o camda öyle. Ve önce hangi odaya girelim? Pembe giyerim, pembe. Dört odası var. Gel bu odaya girelim ya. Hadi.
Heh. Atın dizginini bıraktık, bizi buraya getirdi. Değerli arkadaşlar, çift kişilik yatak. Yataklar çok kaliteli. Bu abi kendini belli ki seviyor. Abiye de sıhhati, e, huzuru, keyfi, boyu posu, her şeyi Allah daha iyisini versin. Kendi seven bir abiymiş. Çift kişilik yatağımız burada. Ana buraya da büyük bir televizyon koymuş. Bu abi herhalde yoruluyor. Buradan iyice dinlenmeye geliyor. Televizyonumuz da burada. Ondan sonra sarı sarı renkler de var. Gardırop. Kapılar da, can kapılara bak. Aman can, pardon, affedersin, özür dilerim. Can sendeledi. Burası da gardırop. Gardırop arkadaşlar. Neticede biz sunmaya çalışıyoruz. Valla biz de ne yapalım, yoksa efendim efendim diye diye zaman bitmez. E, valla sıkılan da Müge ablayı izlesin yani. İzdivaça izlesin. Evet, burası da küvet. Fazla karıştırmayalım. Burası da birinci oda. Özetledik. Yani bu da gardırop. Böyle tanecikler de yapmışlar. Bakın üç yüz yetmiş beş bin euro. Arada söylüyorum. Bunlar da sarı. Yani sarı renk güzel. Efendime söyleyeyim. Gel şimdi bu odaya girelim. Geldik. Bu arkadaşlar hepsinde Fransız balkon var. Hepsinde klima var. Bu da ikinci oda. Yine televizyon var. Yine çift kişilik yatak. Ve yerlerimizi değiştirelim. Can geç oraya, nargilerin oraya git. Kakızmana ısmarladım kazanı kazanı. Kazan mıydı ya? Ben severim <laughs> okuyanı yazanı. Ve nargile aklıma geldi. Değerli arkadaşlar, ikinci odayı da gösterdik. Sevgili Bektaş kardeşimiz, dostumuz, onun arkadaşıymış. Bize de söyledi. Biz de geldik çekip size sunmaya çalışıyoruz. Ve burası da üçüncü oda. Değil mi Can? Üçüncü oda. Üçüncü odamızda bu oda metrekareleri güzel. Önlerinde Fransız balkonlar var. Sadece binanın dış cephesinde estetiklik. Allah ne estetikliği ya. Burada büyük bir balkon var Can. Can bak hemen gel gel. Balkonlar zaten dışarıda görmüşler. Sonra biz alay konusu olacağız. Gel Can. Oho ho ho. Terasa bak. Sevgili arkadaşlar, işte de burada kocaman terasımız var. Az önce bu oda ve bu odayı gösterdik. İkisi bu terasa ortak. Günün birinde sevgili ablalar solaryuma gitmeyin. Paralarınızı Avrupa'da veriyorsunuz. Böyle bir ev alın gelin. Burada güneş, yağ, krem. Vallahi bronzlaşırsınız. Hem sağlıklı olur hem D vitamini alırsınız. Güneş giren eve doktor girmez. Ve üçüncü odayı gösterdik. Ulan o üçüncü odanın önünde büyük bir balkon vardı. Dur bakayım. Can. Burada var mı balkon? Dikin jini azat hun kıda dıçın. Ve o odayı da gösterdik. Üç oda gösterdik. Burada da Pembeli oda. Pembeli odaya girmeden önce bu jacuzzi'li banyoya giriyoruz. Termosifonumuz var, jacuzzi'li. İşte jacuzzi burası. Üstüne duşakabin koymuşlar. Havlumuz, penceremiz. Bu bordürler gayet güzel. Hilton dolap, ayna seti. Efendime söyleyeyim, burada da bir tane sıcak su, termosifon. Banyo gayet rahat. üç oda, iki banyo gösterdik değil mi Can? Ve burası da bakın bu abi nereden bulmuş? Bu bana benziyor biraz. Evet, bu da böyle. Sevgili arkadaşlar, şimdi geldik çocuğumuzun odasına. Pembe, Allah bağışlasın. Ana! Ya bu annelerimiz hep eskiden böylelerini görürdük. Ve burası da pembe oda. Sevgili arkadaşlar, bu çocuğumuzun odası. Buraya da Allah bağışlasın. Geleceğin bilim insanı olacak. İşte bu da dördüncü oda. üç yüz yetmiş beş bin lira. Evden ziyade e, bahçe çok büyük. İki arsa. Dönelim. Şapkamızı önüne eğdik. Ne yapıyoruz üç yüz yetmiş beş bin? Şimdi ben gelirken bir bey vardı. Ankaralı bir abi. Abinin ismini unuttum. Arsalarım dedi kaç para yapar? Ben dedim ki ikisi yan yana. Dedim dört bin lira yapar. O dedi ben dörde vermem dedi. Ha, varsayalım ki bu iki arsa yan yana bulmak zor. E dört inşaat yap, biraz da uğraşmayayım dersen e, dört bin lira üç yüz yetmiş beş hesabını siz yapın. Durum böyle değerli arkadaşlar. Yani şu anda böyle bir ev yaparsanız bu havuzu iki arsa, bir de samimi söylüyorum, yani haberi olanlar bu evi de iki buçuğa yapsa dört o altı buçuk. Öyle mi yapıyor? Ama şimdi iki tane yan yana arsa bulmak da zor. Ev güzel. Yani ben bir kaş yapayım derken inşallah göz bozmuyorum. Burayı da özetledik. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler.